Meme kanseri, meme dokusundaki hücrelerin kontrolsüz çoğalması ile gelişen kanserlerdir. Meme dokusunun herhangi bir yerinden kaynaklanabilir. Meme kanseri, kadınlarda görülen kanser tipleri arasında birinci sırada yer almaktadır. Hayatı boyunca her 8 kadından birinin meme kanserine yakalanma riski vardır ve her 30 kadından biri meme kanseri nedeniyle hayatını kaybetmektedir. Meme kanserinin erken teşhisindeki en önemli yöntemlerden biri düzenli olarak yapılan kendi kendine meme muayenesidir. Meme dokunuzu yeteri kadar tanırsanız herhangi bir değişimi hemen hissedersiniz. Kendi kendine meme muayenesi için her ay kendinize 10 dakika ayırın. Bu muayeneyi her ay adetinizden bir hafta sonra, yani şişlik ve hassasiyetin en az olduğu dönemde yapabilirsiniz. Menopoza girdikten sonra ise her ayın sabit bir gününde bu muayeneyi yapmalısınız. Aynanın karşısında belden üstünüz çıplak, kollarınız yana sarkık olarak durun ve göğüslerinizde şişlik, herhangi birinde anormal büyüme, memelerden birinde anormal şekilde sarkıklık, ciltte buruşma, portakal kabuğu görüntüsü, meme uçlarında asimetri ve renk değişikliği olup olmadığını kontrol edin. Ellerinizi başınızın arkasında kilitleyin ve memelerinizde aynı değişikliklerin olup olmadığını kontrol edin. Aynı kontrolleri ellerinizi belinize koyup omuz ve dirsekleriniz öne doğru iken yapın. Muayenenizi duşta sabunlu ciltte, yani kayganlığın fazla olduğu zamanda yapmaya devam edin. Sırasıyla sağ ve sol kollarınızı başınızın üzerine koyun. İşaret, orta ve yüzük parmaklarınızın uçlarını kullanarak meme ucundan başlayıp dışarı doğru dairesel hareketlerle meme dokunuzu ve koltuk altınızı muayene edin. Elinize gelen anormal sertlik olup olmadığını kontrol edin. Aynı muayeneyi sırt üstü yatıp omuz altınıza yastık koyarak da yapın. Her iki meme ucunuzu hafifçe sıkın ve anormal bir akıntı olup olmadığını kontrol edin. Kendi kendine meme muayenesi sırasında herhangi bir anormal bulguya rastladığınızda kaydedin ve mutlaka hekime muayene olun. Unutmayın, erken teşhis hayat kurtarır ve hayat parmak uçlarınızda. Türk Kanser Derneği. Bağış yapın, bir hayatta siz kurtarın.